Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar efsane bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Bir dakika, bir şu camdan bakmamız lazım abi, bir dakika. Ee, A'da o tamam. Oha, en üstteyiz ha, şansımıza bak abi. Vallahi arkadaşlar aşağıdan e, lav geliyor arkadaşlar ve biz de e, böyle gitgide arkadaşlar herkes yukarıya falan filan çıkmaya çalışıyor. Bazı arkadaşlar tesisatlarımız da var sanırsam, zıplama şeyi var. Pa e, aa, jetpack var. Dur bakayım. Lan oğlum bu jetpack bozuk gitmiyor. <laughs> Jetpack bozuk çıktınız abi, Çin malı herhalde. Arkadaşlar e, böyle aşağıdan yukarıya doğru e, böyle lav dalgaları geliyor. Biz de arkadaşlar evin içinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Gitgide tepeye falan filan çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz arkadaşlar? En tepeye lav geldikten sonra en tepede ne yapacağız vesaire biz de arkadaşlar hep birlikte göreceğiz yani. Bu arada arkadaşlar daha da fazla bu tarz böyle hayatta kalma o tarz oyunlar e, devamlı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi abi oğlum dur bakayım. Kolay gel. Aa, aşağıdan uç bir dakika. Bende de var mı ondan? Dur bakayım. Aa, bu paraşüt. Aa bu. Aa bir dakika, tepeye çıkıyor galiba. La oğlum ne yapıyor? <laughs> Bu ne abi, gözünü seveyim. Aşağıdan bayağı geliyor yalnız abi. Oha, hızlandı mı? Ne oldu öyle? Aç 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 aç. Abi göz o değil de bu kopar mopar şimdi, ben güvenemiyorum abi buna. Dur bakayım şöyle. La gözünü seveyim. Aa bir dakika. Aa dur dur. Aa! Aa öldüm. Abi uyuz oldum ya. Bayağı harbiden noob'um abi. Uyuz oldum. Dur bir dakika. Aa bir dakika, ay, bir üst katta doğduk galiba. Aç hemen paraşütü şuradan. Hop açtım, son anda açtım abi. Ne kadar? Aa, diğer dalga mıydı acaba o? Bak bu abi bak gitti. Dur bakayım. Ee, aa bak geliyor tekrar. Demek ki e, dalga en tepeye gittikten sonra yok mu oluyor acaba? Bir dakika, en tepeye gittikten sonra öğreneceğiz abi. Yavaş yavaş geliyor, bir dakika abi. Ben şuradan bir merdivenlere bir geçmek istiyorum abim. Merdivenlerden çıkmak istiyorum bir dakika. O değil de abi, abi merdivenleri bazıları büyük, zıplaya zıplaya çıkacağız herhalde. Vallahi arkadaşlar bu anti paraşüte tam güvenemiyorum. Vallahi bir an böyle aşağı düşecekmiş gibi <laughs> falan, falan oluyor abim. Merdivenlerden çıkıyorum. Bu arada başka bir şeyler var mı yoksa? Bütün katlar aynı mı? Bir dakika, floor ya bir şey yazıyordu galiba. Ah, abi gözünü seveyim yine mi? Evet iyi, gitgide hızlanıyormuş abi. Bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Ee, gitgide hızlanıyormuş abi. Benim hatam abi. Dur bakayım. Aşağıya bakıyorum ne kadar var. Ee, beş on kat var yukarıda, tam tam güzel güzel, tamamdır abi. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz abi. Ciddi oynuyoruz <laughs> abi, ciddi oynuyoruz. Tamam, bu sefer ölmüyoruz. Bu da doksan dördüncü kat bu. Bu kaç? Bu doksan beş. Acaba kaç kat var? yüz kat mı var acaba? Dur bakayım. Bu doksan yedi, e, doksan sekiz, doksan dokuz ve aa aa yüzüncü kat bu ne? A, zaman geriye doğru sayıyor. sıfır altı saat on üç dakika altı saattir. Aa, bu ne? Aa, saat kuruldu. Abi gözünü seveyim yine mi gel?
Evet, ee, bir kere hayatta kalamadık abi. Bir kere hayatta kalamadık abi. Diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Harbiden noob'um abi. Bakayım aşağıda yirmi otuz kat var. Yukarıdaki de durup bir bakayım abi. Şuradan şöyle bir çıkıp yetişebilir miyiz abi? Merak ediyorum arkadaşlar ne var ne yok diye de. Şöyle bir uzaklaştırıp da bakamıyorum. Böyle böyle sanırsam gidiyor. Ee, en üstteki yüzüncü kat olması lazım herhalde. Çık hadi abi hadi. Bir dakika şu en tepeyi bir görmek istiyorum abi. Lavdan daha hızlı çıkıyor muyuz şu anda bilmiyorum ama. O değil de <laughs> gözünü seveyim vallahi ben buna güvenemiyorum ha. Bir an aşağı düşecekmiş gibi hissettim şu anda. Neyse abi güvenmekten başka elimizde bir şans yok, bir dakika. Şöyle bakıyorum. Bu kaçıncı kat abi? Şuradan bir bakabilir miyiz? Ee, altmış sekiz ya yetmişinci katlardayız şu anda. Tamam seksen, doksan. E bu farklı dalga o zaman. Acaba her öldüğümüzde farklı bir binaya mı ışınlanıyoruz ha? Farklı binalar mı var acaba? Bak olabilir, bak bu da olabilir arkadaşlar. Vallahi bu da olabilir abi. Dur bakayım. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz yalnız arkadaşlar. Abi bir dakika gördüm, vallahi görüyorum. Ee, binanın, aa, binanın en üstü gel. Tam yüzüncü kat bizim olduğumuz yerde abi. Bizim olduğumuz yerde. Bakalım ne olacak merak ettim abi. Dalga, lav dalgası arkadaşlar çıkıyor. Ha, millet sonra anti paraşütü açıyor, uçuyor. Ondan sonra yok mu olacak? Ondan, aa, ondan sonra da yok oluyor abi. Tamam öğrendik arkadaşlar, öğrendik. Vallahi bunu merak etmiştim abi. Vallahi <laughs> vallahi bunu merak etmiştim abi. O zaman bayağı pek zor değilmiş yani. Bak aynen yüzüncü kattaydık abi. Burada saat vardı. Burada altı saat on beş e, dakika olmuş sanırsam. Dışarıya bakıyorum. Kolay gelsin beyler. Kolay gelsin. Ha, tamam. Tamamdır abi. Tamam, olayı çözdük arkadaşlar. Olayı çözdük. Bu arada arkadaşlar bu tarz böyle değişik değişik hayatta kalma e, tarzı şeyler var arkadaşlar. Bunları da göz atmamızı isterseniz yorumlarda mutlaka belirtin. Benim bu tarz arkadaşlar böyle gizemli şeyler bayağı bir hoşuma gidiyor yani. O zaman ne yapalım abi? Abi bir kurt adamımız yok mu? Bir kurt adamımız yok mu abi? Evet arkadaşlar uzun zamandan sonra kurt adam kim oynuyoruz abi? Aha. Ben e, masumum mu wolf'um mu? Tamam masumuz abi, osurukçuyuz arkadaşlar ama sıkıntı yok. Yerde böyle yay may bulursak arkadaşlar yay bizden sorulur biliyorsunuz abi. Sherlock Holmes gibi adamım abi. Bu arada arkadaşlar Sherlock Holmes'ümüzün e, tekrardan arkadaşlar böyle bir e, şey yapmamız lazım. Kolay gelsin kolay. Oğlum bak ne gel bak kurt adam gibi duruyorsun bak peşimden gelme. Abi gözünü kardan kurt adam. Gözünü seveyim Rıza baba. Hop hadi bakayım fake. Kusura bakma abi, kusura bakma fake atamadım. Abi gözünü seveyim ama ya. Abi gözünü seveyim harbiden. Uyuz oldum abi ben şu anda. Vallahi uyuz oldum. Abi diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten uyuz oldum. Fake atacaktım orada ya. Vallahi uyuz. Aa öldürdü. Kardan adam kurt ilk defa gördüm abi. Ne kadarmış arkadaşlar bunun ücreti, hemen bakalım. Ee, üç yüz yani bin beş yüz Robux. Oha. Abi gözünü seveyim. Uyuz oldum ha. Vallahi uyuz oldum. <laughs> bin beş yüz Robux'lu kurt adam vardı abi adamda. Oha abi. Arkadaşlar E, efsane e, olayları gireceğiz abi. Sherlock Holmes'umuzu tekrardan ortaya koyacağız ve e, kurtu bulacağız abi. Kurt bulmak bizim işimiz biliyorsunuz abi. Evet, şimdi sakin olalım abi. Bu arada arkadaşlar vallahi ne zamandan beri şu e, oyunun e, yeni bir harita yapmasını bekledim abi. Hala yapmadılar. Gözünü seveyim abi. Yeni bir harita gelse çok iyi olacak. Aha. Abi kurt oldum. Aa, kurt oldum. Aa! Ee, kolay gelsin, kolay gelsin. Ben buranın e, e, bahçıvanıyım. Bizi bahçede gördü, bahçıvan mı zannetti? <laughs> Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben abicim burada saklanıyorum abi. Bak bak çaktırmayın bak şimdi illa biri yanıma gelecek. İlla birisi yanıma gelecek abi. Çünkü bak şu anda arkadaşlar biz o değil de bir dakikamız var ha. Ee, şöyle bir dakika bakayım çaktırmadan. Kolay gelsin. İyi bir dakika, buralarda kimse var mı abi? Şu köşelerde möşelerde saklananları ilk halledersek bizim için çok daha iyi olur abim. Tamamdır abi, buralarda kimse yok. Güzel güzel, bir tane kız orada. Hop hadi bakayım. Hop sen de böyle bakayım, hadi bakayım. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben değilim, ben değilim. Kaçın kaçın, ben değilim, kaçın. Kaçın bak şimdi bak aşağıdakiler zannediyor. <laughs> Gözünü seveyim Sherlock Holmes gibi ama şu ikisini halletmem lazım. Bu ikisi büyük ihtimalle arkadaşlar takım. Bunlardan bir tanesi bile e, kurtulursa iş sıkıntı abi. Kaçın abi kaçın. Oğlum siz nereye kaçıyorsunuz lan? Hop hadi bakayım, ikiniz birden G G olursunuz oğlum. Bu işler böyle. Adam olacaksınız oğlum. Kolay gelsin, kolay gelsin abi. Şimdi bir dakika şöyle bakıyorum. Kolay gelsin, hop sen de bir G G ol bakayım, güzel. Bir dakika şimdi şey yapacağız abi. Burada bir arkadaşlar kurt ulamamız lazım. Ulayalım bakalım. Biri dışarıda. Ne yapıyorsun orada? Tuvaletini mi yapıyorsun bakayım sen? Gel gel gel, kaçma kaçma. Gel bakayım buraya. Gel gel gel, kaçma. <laughs> Hemen topukluyor. Evin içine mi gireceksin? Nereye gideceksin? Vallahi kaçıyor. Oğlum sen kimden kaçıyorsun lan? Kurt adamım oğlum ben. Gel lan buraya. Hop hadi bakayım oğlum. İşte bu adam olacaksınız oğlum. Şimdi abi ee, bir kurt ulamamız daha var bence, bakalım. Ee, ikisi çatıda. Üçü de çatıda. O birisi o katın orada, tamam. Saklanıyor bak, şu odada saklanıyor bak, şey zannediyor şu anda bu. O yayı adamı, oha adamın. Oha en güçlü yay var adamda. İki tane ok birden atıyor galiba. Abi gözünü seveyim. Rıza baba abi adamda adamda en güçlü oktan var. Abi galiba duman olduk arkadaşlar. Galiba duman olduk. Bak bu bunda abi en iyi yay var abi. Ama vurabilir mi? Vurabilir mi? Babayı vurur. Oha çok hızlı atıyor. Hop oh, öldürdüm. <laughs> Abi yaya bakın. Arkadaşlar bu yay özel yay abi. En güçlü yay abi. Oha ilk defa gördüm yalnız bunu abi. Bir dakika şimdi bir ulamamız. Ee, alt katta abi tamam. Yay da en üst katta olduğuna göre sıkıntı yok abi. Kolay gelsin oğlum. Kaçışınız yok oğlum. Kurt aga derler bana. Avlarım oğlum. Ben zamanında çok tavuk avladım. Tamam orada saklanıyor.
Neredesin bakayım? Yok burada değil. Bizde kapı açma şey yoktur. Hop ne yapıyorsun bakayım burada? Hop G G. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan sonuna gelelim. Daha da fazla arkadaşlar bu tarz böyle. Ee, devamını istiyorsunuz arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar bunun artık gerçekten yeni bir harita gelsin ya. Gözünü seveyim abi. O bu arada agalar da gelmiş. Agalar! Agalar da buradan kalp yolluyorum abi. Adamın dibisiniz abi. Agalar her yerde diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın unutmayın. Ve hoşça kalın.